Baylar, bakın. Adam bir bıçakla neler başardı ha?
Takım çalışması yapmalıyız. Su sakin olursa kürek çekeceğiz. Akıntı olduğunda sadece çubuklar. Tamam mı? Sen önde kal, sen de arkada. Söylediğim her şeyi dinleyin, tamam mı?
Evet.
Tamam mı?
Kaptan sensin.
Gidiyoruz hadi.
<laughs> İyi misin?
Hı hı. Tamam beyler. Devam edelim.
Oradaki kayalar ne olacak?
Sorun yok, nehri takip edin. Ortada kalın, tamam mı?
Tamam. Pekala. Kar. Kar.
Sol. Sola çekin. Sola çekin.
Oh.
Hadi.
Oh. Ah.
Tamam, akıntıya bırakın.
Ah. Ne yapacağız?
Tamam. Tamam.
Şimdi sağa.
Sağ mı?
Sağa.
Sağ. Tamam.
Ne yöne gideceğiz?
Sağa.
Tamam.
Kar!
Kar.
Kar!
Kar.
Hadi.
Kar! Beni dinle, sakin ol.
Ne yapacağız?
Nehri izle, sorun yok.
Yossi dümeni al. Dümen.
Tamam.
Nehri izle.
Hey Marcus, dümeni bırak. Bırak.
Yossi! Yossi kayalar!
Gördüm.
Dikkatli ol. Dikkatli ol Yossi, tamam mı? Dikkat.
Pekala beyler, hadi bırakın gitsin.
Dümen gitti.
Yossi, iyi misin?
Ne yaptığını bilmiyorsun.
Sağa.
Kar,
Dikkat edin.
Sağa.
Kar, beni dinle.
Ah! Ah!
Kar!
Lütfen.
Sağa.
Kar!
Bize talimat vermelisin.
Yossi, Yossi sola git, sola git, sola, sola, sola.
Hadi.
Sağa.
Hadi sola git.
Sağa diyorum.
Hadi sola.
Sağa dedim.
Kar, nehri izle, nehri izle.
Çeneni kapatıp kürek çekmeyi dener misin artık?
Hey durun.
Hadi ama.
Beni dinlesene.
Durun. Hey.
Hey!
Görmüyor musun? Hepimizi
Hey, hey, hey!
Tamam.
Hadi devam et.
öldüreceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Tamam.
Tamam mı?
Şu tarafa doğru gidelim.
Kevin, Yossi lütfen küreklerinizi alın. Bu çok zor.
Kes şunu. Kes şunu.
Sağ tarafa gidin. İşte böyle.
Tamam.
Kürek.
Burası mı? Ha?
Şimdi de emir mi veriyorsun? Karl'ı dinleyemez misin?
Kapa çeneni.
Burası Oregon değil dostum. Anlıyor musun?
Ne yaptığın hakkında hiçbir...
Yeter, tamam. Carl. Planı anlat.
Plan mı? Planı anlatayım. Bir kamp kuracağız. Ve yarın şu akıntılar geçene kadar da salı çekmeye devam edeceğiz. Şimdi avlanacağım ve Kaptan Amerika işine baksın.
İyi iş Kevin. Tebrik ederim. Nerede olduğumuzu ve ne yapmamız gerektiğini bilen tek kişi çekip gitti.
Ne? Senin sorunun nedir? Ne beceriksiz bir adamsın. İnanamıyorum. Saldayken Karl'ı gördün mü? Ödü kopmuştu. Ne yaptığımı bilmiyordu bile. Nehri bile izleyemedi. Bence sorun şu. Carl yüzemiyor.
Olamaz.
Gidip onu aramalısın Kevin. Onu üzdün. Bu adil değil. Baba bizi kolluyor.
Aa, şu baba saçmalığını kes Marcus. Aman tanrım.
Giderim. Carl. Carl. Carl, ne yapıyorsun?
Onu görmedin mi?
Neyi?
Jaguar. Onu korkuttum. Seni aptal bir goril sanmış olmalı.
Ne oldu Carl? Hadi gidelim.
Devam edin, bol şans. Ben artık yürüyeceğim. Nehre geri dönemem, hayır.
Yani akıntılar yüzünden mi? Özür mü bekliyorsun?
Aptal olma. Artık kaptan sensin. İpurama'ya yürüyeceğim. 3 günlük yol. Ya benimle gelin ya da balık yemi olun, umurumda değil. Canınız ne istiyorsa. Şimdilik dünyanın en büyük tuvaletine gidip biraz rahatlamaktan başka bir şey istemiyorum. Sen ne yapacağına karar ver bu arada. 1'e karşı 3.
Hay aksi.
Hayatım nehirler üstünde geçti ve ölmeye hiç niyetim yok. Ama söylüyorum, başarabiliriz bunu.
Ben de istiyorum ama Marcus ne olacak? Bizimle gelmek isteyecektir.
Carl'la güvende olur. Çok zor. Ama bizimle gelmesi bir hata olur. Onu sürüklememiz hata. Onunla gitmeyeceğim. Delirmeye başladım. Çıkmak zorunda. Sana uyar mı?
Bilmiyorum. Onunla konuşacağım. Ne haber?
Sorun nedir?
Kevin'la konuşuyordum. O nehirden devam etmek istiyor.
Carl'sız mı?
Hı hı.
Bak, Kevin'i severim ama çıldırmış. Bu çılgınca. Yalnız gidemez. Bu onun...
Evet Marcus, biliyorum. Onu vazgeçirmeye çalıştım. Bak, tek başına giderse başaramaz, öyle değil mi? Yani birimiz onunla gitmeliyiz. Ve Marcus, ayakların gitti. Salda gidemezsin değil mi?
Ayaklarım iyi.
Sahi mi?
Evet. Salı yapmaya başladığımızdan beri bakım yapıyorum. Yani
Pekala, bu iyi bir habermiş. Bu sevindirici. Açıkçası ben karla gitmeyi tercih ederdim. 3 güne çıkmış olurum ve hepsi de biter. Senin için sorun olmazsa Kevin'la beraber salarım.
hayır, üzgünüm. Ben onunla yalnız gidemem. Yani nasıl davrandığını görüyorsun. Ayaklarım bizi çok yavaşlattı ve çok çok üzgünüm.
Önemli değil. Seni anlıyorum.
Sen de sorun etmezsen ben Karl'la gitmeyi tercih ederim.
Yani iyisin.
Kurtuleli Çavuş'un Yeni Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar. Hayırlı pazar akşamları diliyorum.
İyi, tamam.
12 Ekim 2025 Pazar.
Sahi?
Evet.
Kavgama davama başta Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir olmak üzere tüm şehitlerimizin, ordumuzun ve İslam'ın davasıyla sahip çıkmaya devam ediyorum.
Boş ver.
Kendimi denklik yasasından hareketle oluşturduğum hayat içgüdümü ölümcül sisteme karşı tüm realite orijinalisiyle yaşatmaya devam ediyorum. Yaşar Başar tarzı hayat içgüdüsü görüldüğü üzere. Sistemsel geliştirmelerim devam ediyor.
Bu en kötüsü.
Bu sallanan sandalye oldu.
Geçersiniz. San Pedro'ya
Oradan geçebilir miyim?
Tekerlekli sandalye misali güzel bir geliştirme yaptım böyle.
Genelde iki tarafı uçurum. Sadece ölüm demek.
Bunlar benim eski jantlar oldu.
Duracağımız yeri nereden bileceğiz peki?
Bunlar benim eski jantlardı.
Sağ tarafta sağlam kenardan tutmalısınız.
Bunların da bir yaşanmışlığı vardı. Bu şekilde değerlendirdim.
Almazsanız atlayıp sakın kanyona girmeyin.
Görüldüğü üzere. Bu sallanan sandalyede rahmetli Erkan ağamızın eşi Elif Başar bana uygun görmüştü.
Tamam. Tüfekler.
Olur, sorun değil.
Kendisine de buradan saygılarımı, sevgilerimi,
Yiyecekleri yarı yarıya
Evet.
selamlarımı iletiyorum.
Biz 3 güne çıkacağız.
Sağ olsun, var olsun.
Zirveye varınca
Yaşanmışlık barındıran her şeyi sistemimde barındırdım.
krallar gibi döneriz. Değil mi?
Bu arka tarafta sol tarafında olan Osmanlı Devleti arması olan tabloyu da rahmetli Erkan ağamızın ofisindeydi.
Hatıra olarak da onu sisteme keyifle dahil ettim. Trajik bir iş kazası sonucu rahmeti Rahman'a kavuşan Erkan ağamızı ölümünün 3.
Pisliğin tekisin sen.
Dediğin gibi abi.
yılında rahmet, minnet, özlem, saygıyla anıyorum. Ruhu mekanı şad olsun.
Çok girişkensin.
Geride kalan eş, dost, akrabaya da sabrı cemil ihsan eylesin. Biz de ölüm haliyle hallendiğimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapayabilmeyi Yüce Allah bizlere nasip-i müyesser eylesin.
Gitmeyin.
Ayrıca arkamızdan hayır dua edecek nesil de yetiştirebilmeyi nasip-i müyesser eylesin.
Titicaca Gölü. Kaptan geri dönmeseydi asla tanışmayacaktık.
10 Ekim'de kişiler çağı üyesi olan, kendini tiyatro alanında geliştiren ve uzmanlaşan
Bol şans Kevin.
Tamam.
Barlas Kartal'ın Adapazarı'nda tiyatrosu vardı.
Hey, motorcu hazırlıyoruz ha?
Oraya icabet ettim.
Tabii ki.
Kendisini tiyatro alanında
Ne yaparsa yeriz.
Ha, Her şey eskisi gibi olacak, merak etme.
geliştirdiği için tiyatro sahnesinde onu sanatını icra ederken izlemek büyük bir keyif oldu benim için.
Evet. Evet.
Ve kişiler çağının hakkını veriyor. Yedi sanat dalının bir kollarından biri de tiyatro zaten. Kendisini bakış açım ve yorum gücümle kişiler çağında ve sinema çatısı altında değerlendireceğim. Başarılarının devamını diliyorum.
Hazır mısın?
Inferno Cehennem oyunu gayet başarılıydı.
Hazırım.
Diğer arkadaşlarının da performansı gayet yerindeydi.
Al.
Allah yollarını, bahtlarını açık eylesin. Umarım tez zamanda amaçlarına ulaşırlar. Görüldüğü üzere son durum böyle.
Bugünün tarihini biliyor musun?
Bugün 1 Aralık galiba.
Belki Noel'de evde oluruz. Birazdan bu gecelik kalıp balık tutalım mı? Gün batımına daha iyi saat var. Bence karavana yaklaşmalıyız. Ne dersin?
Ohohoho! Çıraklığını yapmadan işin ustası olamazsın.
Kar. Olamaz. Kevin, küreğini al. Küreğini al. Hadi. Hey.
Özgür Filistin.
Küreğini al. Kürek Yossi. Aldım. Hadi.
Allah'ım bu ülke üzerinde okunan ezanlarımızı, salalarımızı, özgür dalga asil Türk bayrağımızı ve burada mücadele veren kahraman ordumuzu kıyamete kadar koruyup kollayıver.
Hadi. Hadi kürek çek.
Bu cennet vatana düşmana bastırtma, ezanımızı dindirme, bayrağımızı indirme.
Asla başaramayacağız. Diyorum çok güçlü.
Hadi Yossi.
Devlet idarecilerimize akıl, fikir, feraset ihsan eyle ya Rabbi. İsrail'i ve Amerika Birleşik Devletleri'ni kahhar ismi hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi. Akan İslam kanını acilen durdur ya Rabbi. İslam ordularının acilen kurulmasını nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Hadi bütün gücünle.
O orduyu komuta edebilecek Kur'an ve İslam ehli birini o makama getir ya Rabbi. Lillahi Teala el Fatiha.
Sıkı tutun Yossi.
Kevin! Kevin! Kevin!
Tamam tutun Yossi.
Bu eklentimiz güzel oldu ya. Bu kestane gövdesinden kırılıp düşen
Kevin! Hayır!
bir ağaç kütüğüydü.
Tamam.
Bunun içinde zamanında büyük ihtimal
Kıyıya geçeceğim.
Ne?
sincaplar yaşıyordu. İçi oyuk.
Kevin hayır!
Hayır, beni dinle.
Şuraları da ya ağaç kakan ya da
Kıyıya çıktığın zaman palayı fırlatacaksın. Ben de sonra sarmaşık çekip seni de çekeceğim.
sincaplar oymuş. Bana da güzel bir işçilik çıkarmak kaldı.
Tek yol bu. Sadece tek yol bu.
Güzel bir şekilde değerlendirdim bu deliği.
Yossi tek yol bu. Beni dinle. Başaracağım, tamam mı? Seni bırakmayacağım.
Duyu takıp
Seni bırakmayacağım, tamam mı?
ampul yerleştirdim. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Kurteli Çavuş'un Yeni Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar, hayırlı pazar akşamları diliyorum. 12 Ekim 2025 Pazar. Sisteme keyifle dahil ettiği bu tik taklı saati bana uygun gören köyümüz halkından Yahya Hakyemezoğlu kardeşime ve eşine yürekten teşekkür ediyorum. Yaşanmışlık barındıran her şeyi sisteme dahil ederim. Bu kurmalı tik taklı saatin tik takları beynimde yankılanırken Tuncel Kurtiz'in okuduğu bir zaman şiiri vardı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat 12'yi 5 geçiyordu vesaire vesaire. Devamı var bu şiirin. Tuncel Kurtiz'den dinlemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere son durum böyle. Bunun bir de tavuklu olan versiyonu vardı. Bunda tavuk yok. Böyle yapan bir tavuk vardı. Sistemimizdeki yerini aldı. Sistemsel geliştirmelerim tüm realite orijinalisiyle devam ediyor. Benim sloganı hemen yapayım. Kendimi denklik yasasından hareketle oluşturduğum hayat içgüdümü bölümü sisteme karşı tüm realite orijinalisiyle yaşatmaya devam ediyorum. Kavgam ve davam başta Piyade Astsubay, Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir olmak üzere tüm şehitlerimizin, ordumuzun ve İslam'ın davasıdır.
Sallanan sandalyeyi de bana uygun gören rahmetli Erkan ağamızın eşi Elif Başarı'ya de saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun. Böyle bir çalışma yaptık. Gayet de güzel oldu. Sallanan sandalye oldu tekerlekli sandalye. <laughs> Görüldüğü üzere son durum böyle. Yapıyoruz bu sporu.